Ben bir hemen dişine de bakıp geleyim. Sen bekle.
Dişine ne olmuş Derin?
Bilmiyorum bak.
Ne olmuş dişine?
Çürüdü.
Bakalım. Hii, ne olacak o dişi biliyor musun?
Çekecekler bir de çekecekler.
<laughs> Dişini Derin Su'nun alacağız. Ama hiç acımayacak değil mi? Çünkü çürümüş kökünden.
Evet.
Senin sağlıklı çiğneyebilmen için.
Ay güneş geliyor be.
Derin Su'nun dişini çektirmeye geldik biz arkadaşlar.
Anne bana ya ışık geliyor.
Sana ışık mı geliyor? Tamam, bir şey olmaz ya.
Ya.
Dur şey yapsın şimdi, bekle bir dakika, bunu ben çektim şimdi. Doktor ablan gelsin, tamam mı? O şimdi sana bakacak.
Ben ben
Bir daha çikolata yiyecek misin Derin Su?
ya.
Yemeyecek misin?
Anne ya çok ışık geliyor bu bana.
<laughs> Çok mu ışık geliyor? Hiçbir şey olmaz, korkma. Bir daha çikolata yemeyeceksin. Şeker yemeyeceksin.
Yaz.
Kola içmeyeceksin değil mi?
Yaz yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Yaz.
Yaz ne?
Çikolata şeker yiyeceğim ama yaz.
O ne, o ne demek oluyor?
Sen dedin ya.
Hiç yemeyeceksin.
Evet.
<laughs>
Tamamdır. Derin şimdi ben senin dişlerini uyutacağım. Uyuturken naneli bir fıs fıs sıkacağım.
Aa,
Sen hiç naneli şeker yedin mi?
naneli şeker.
Naneli şeker birazcık acı oluyor ya. O acı tadı alması için de şöyle bir tane.
Ben sevmem ama.
Ben sevmem ama.
Evet, aynen. Onun için böyle bir tane fil hortumu koyacağım. O acı tadı alsın diye, tamam mı? Hadi bakalım.
Aç bakalım ağzını.
Hadi neyse, şimdi videoyu durduralım.
Tamam. Sana ya.
Bu dişinden daha önce ağrı olmuştu dediniz değil mi?
Evet evet hocam, oldu. Dolgusu yapılmıştı ama tutmadı.
Evet. Bak Derin, hemen çekiyorum oradaki acı suları ki senin mideni bulandırmasın diye. Sevmiyormuşsun ya. Heh, şimdi ben şu fısfıstan bir kere daha sıkacağım da. Sen ucu uzun ya, gözüne sıçrayabilir diye gözlerini kapatmanı istiyorum.
Gözlerini kapat anneciğim.
Ben sana söyleyene kadar açma, olur mu?
İyi misin? Ha? Dur, dur anneciğim dur. Oo, kıyamam sana. Oo, uyuştu mu dişin? Ha? İyisin değil mi? Bir daha yemeyeceksin değil mi? Yeme denileni yemeyeceksin. Anlaştık mı? Söz veriyor musun bana? Aa, bak gördün mü, çok acı çekiyorsun sonra. Böyle uyuşması lazım dişinin. Biraz bekleyeceksin, tamam mı? Babana da göstereceğim. Bak ne kadar akıllı durdu kızım diyeceğim. Bunu izleyecek, sonra ne kadar güçlü kız olduğunu görecek ablası. Değil mi? Akıllı kızım. Bir daha da sözümüzü dinleyecek.
Bak oradaki mikropları gördün mü? Nasıl oldu?
Mikropları mı temizliyorsun ablası oradaki?
Evet, evet, evet. Bak kaşıkla tutacağım. Açar mısın en büyük?
Aç ağzını anneciğim.
Kaşığıma izin ver. Hadi büyük çok iyi.
Aa.
Şuradaki mikrobu oynatacağım sadece.
Ah, ah, ah.
Git. Hadi be. Takayım sana.
Aa, ödülün çok güzel ya.
Takayım ben onu.
Bakayım bir derin. Bakayım o neymiş? Ah, diş.
Benim böyle silgilerim var.
Diş bu ablası.
Çekelim. Ay takalım.
Beyazı mı seçtin?
Evet. Bunlar da balon. Hangisinden istersen. Kirazlıdan muzlu.
Ay çok güzel bu ya. Tebrik ederim. Aferin sana.